Merhaba, iyi günler. Bugün ikinci yayınım. Bu yayını yapmak farz oldu çünkü Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması üzerine öncesinde ve açıldıktan sonra yaptığım yayınlarda bunun e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elindeki son koz olduğunu ısrarla vurguladım. Buna bazı izleyiciler, takipçiler artık her neyse e, itiraz ettiler, şiddetle itiraz ettiler ve en fazla dile getirdikleri hususta hilafet, yani Ayasofya'yı tekrar ibadete açan Erdoğan'ın pekala hilafeti de getirmek isteyebileceğini söylüyorlar. Bunun bayağı bir rivayet olarak dolaşımda olduğunu farkındayım. Olur mu olmaz mı bunun üzerine bir takım bazı görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Ee, ama öncelikle şunu vurgulamak isterim, Erdoğan şahıs olarak herhalde böyle bir şeyi istiyordur. Yani İslam dünyasının halifesi olmayı, Türkiye Cumhuriyetinin cumhurbaşkanı ve başkanı oldu. Bunun ötesinde de böyle bir hayali kesinlikle vardır zaten. Bu hayal milli görüş hareketinin çok öteden beri olan bir hayali, Necmettin Erbakan'ın e, önermesini temelinde. Türkiye'nin liderliğinde bir Dünya İslam Birliği vardı. Onun altında İslam NATO'su, İslam Ortak Pazarı gibi başka hususlar da vardı ama en önemli yönü Dünya İslam Birliği'ydi ve Türkiye'yi lider olarak görüyordu. Dolayısıyla Erdoğan ve onunla beraber hareket edenlerin önemli bir kısmı en azından özellikle de Erdoğan'ın kendisi bu fikirle, bu heyecanla, bu hedefle büyüdüler, siyaset yaptılar. Kimi zaman real politiğe göre hareket ettiler. Fakat her zaman için hedeflerinde bu oldu. Bugün de vardır, yarın da olacaktır. Buna, bunda şaşıracak bir şey yok. Peki bunu gerçekleştirebilir mi? Bunu gerçekleştirebilir mi sorusunun birçok ayağı var. Türkiye'nin kendi iş dinamikleri var. Dünyanın genel dinamikleri var. Bir de İslam dünyasının dinamikleri var. Bunların her bir dinamiği ayrı ayrı e, incelediğimiz zaman bunun çok gerçekleşmesi imkansızdan da öte bir şey olduğunu eğer gerçekleşse bile bir tür karikatür olacağını söylemek mümkün. Bir kere Türkiye'de Ayasofya meselesinde örneğin Ayasofya meselesinde sorulursa açıl cami olsun diyen çok kişi vardı ama Ayasofya cami olsun diye yırtınan bunun için mücadele veren insanların sayısı çok çok azdı. dolayısıyla Ayasofya meselesi aslında gündeme taşınan bir meseleydi. Türk sahanın yıllardan beri dile getirdiği bir kızıl elmaydı, bir hedefti. Ve bir arada Erdoğan bunu açtı. Israrla onu söylüyorum. Erdoğan güçlü olduğu için açmadı Ayasofya'yı ya da ibadete açmadı. Tam tersine güçsüz olduğu için açtı. Buradan bunu yaparak güç kazanmaya, güç devşirmeyi hedefledi. Şu ana kadar gelen tepkilerden bu konuda çok da başarılı olmuşa olacağı benzemiyor. Ama yine de 24 Temmuz'daki o ilk cuma namazını görmek ve ardına bakmak lazım. Şu ana kadar açıkçası Ayasofya üzerinde Türkiye'de çok büyük bir coşku yaşanmıyor. Erdoğan'ın denetimindeki medya bunu yansıtmaya bunu göstermeye çalışıyorlar. Fakat öyle gösterilecek ortada çok fazla bir şey yok. Bununla birlikte hiç kuşkusuz, 24 Temmuz'da yapılacak olan Cuma namazı öncesinde ve sonrasında bayağı bir ballandıra ballandırıla anlatılacak, takdim edilecek. Fakat yine de ben bunun çok fazla büyük bir Erdoğan'ın umduğu mobilizasyonu, hareketliliği getirebileceği kanısında değilim. Hilafet meselesi de bundan çok daha geride bir nokta. Sorulduğu zaman çok dindar insanların dışında kimsenin gündeminde aklında bir hilafet olduğu kanısında değilim. Hilafet çünkü bizde esas olarak saltanatla birlikte anılıyor ve buradan saltanattan cumhuriyete geçiş ve cumhuriyetin ilk uygulamalarından birisi olan 3 Mart 1924'te meclis kararıyla hilafetin kaldırılması bunların ilişkilerini Türkiye insanının hayal dünyasında çok fazla bir yer işgal ettiği kanısında değilim. Cumhuriyet Türkiye'de bütün yaşananlara rağmen, bütün sorunlara rağmen büyük ölçüde iselleşmiş durumda. Hilafeti isteyen bir şekilde saltanatı da birlikte isteyendir diyebiliriz. Muhakkak isteyenler var. Muhakkak bunun hayalini kuranlar var. Fakat bunların Türkiye'nin bu hayali gerçekleştirebilecek bir güçte olduklarını sanmıyorum. Bunun cevabına, buna karşılık verecek olan e, çok geniş kesimler olduğunu düşünüyorum. Bu Ayasofya meselesine benzeyecek bir mesele değil. Fakat onu bir kenara koyalım. Bu Türkiye'nin içerisinde kamuoyu oluşturmak şu, bu bir şekilde Erdoğan birçok şeyi ben yaptım oldu diye hayata geçirebildi. Hiç yapmaz dediği denilen birçok şeyi yaptı. Kimisini zorlanarak, kimisini rahat bir şekilde yaptı. Ve burada tabii hep bu yaptığı şeylerde insanlar, rakipleri, muhalefet, onu kutuplaştırma tuzağına düşmeme adına birçok şeye sessizde kaldılar ya da yeterince direnç göstermediler. Fakat hilafet meselesinin, halifelik meselesinin bambaşka bir şey olduğu kanısındayım. Olayın İslam dünyası boyutuna baktığımız zaman böyle bir şey, yani siz diyelim ki hilafet ilan ediyorsunuz. Bunun anlamı nedir? Ben dünya Müslümanlarının merkezi olacağım. Dünya Müslümanlarının lideri olacağım. Dünya Müslümanlarının öncelikle bundan haberi olması ve sizi istiyor olması lazım. Bunun işaretleri var mı? Yok. Bir zamanlar Erdoğan Van Münit olayında epey bir dalgalanma yaratmıştı İslam dünyasında, Filistin meselesi üzerinden, İsrail'e kafa tutma meselesi üzerinden. Ama daha sonra İsrail'e karşı e, mücadelesini tam olarak başarılı bir şekilde yürütemedi. E, hala. Filistinlilerin sorunu çözülmüş değil, Türkiye'nin Filistin sorununda herhangi bir rolü yok. Erdoğan'ın o sözüne ettiği Gazze ziyareti mesela bir türlü gerçekleşmedi. Bir diğer noktada Erdoğan ilk iktidara geldiği zamanlarda Batı ile iyi ilişkiler içerisindeyken, Avrupa Birliği konusunda adımlar atarken, İslam dünyasının özellikle genç nüfusu tarafından ve tabii ki buralardaki güçlü İslami hareketler tarafından bir tür örnek, model gibi görüldü. Nasıl? Bir İslam ülkesi nüfusunun büyük, bir çoğunluğu, büyük çoğunluğu Müslüman ama batıyla sorunu yok. Demokrasiyi içselleştiriyor. Bir İslami hareket, İslami hareket içinden çıkan bir parti, bir lider o ülkenin demokrasi, demokratikleşmesinin öncüsü olabiliyor ve bunları yaparken Amerika Birleşik Devletleri'nden de Avrupa Birliği'nden de hatta bir ara öyleydi Van Münit öncesi İsrail'den bile destek alabiliyor. Burada da Erdoğan'ın yaratmış olduğu AKP'nin ve Erdoğan yaratmış olduğu bir ilgi vardı. Bu ilgi de kısa bir süre içerisinde soldu. Bir diğer husus İslami hareketler dünyada çok güçlü İslami hareketler vardı ama bu hareketler özellikle Arap Bağrı'ndan sonra Arap dünyasında öncelikle çok ciddi bir kayıba uğradılar. Başarısızlıkla sonuçlandı birçoğunun girişimi. Mısır bunun ilk başta örneğidir. Darbeye, askerin darbesine karşı Müslüman Kardeşler Teşkilatı ne içeriden ne dışarıdan ciddi anlamda kimsenin desteğini alamadı. Bir de bunun üzerine zaten var olan El-Kaide'ye çok daha güçlü, çok daha sert bir şekilde IŞİD de eklenince dünyada İslamcılığın cazibesi büyük ölçüde azaldı. Büyük ölçüde azaldı. Hepsinin üzerine bir e, terör gölgesi bindi ve bu nedenle de dünyada İslam hareketlerin son 10-20 yılda çok ciddi bir şekilde kayıba uğradığını görüyoruz. Kaldı ki İslam hareketlerinin de özellikle Arap dünyasındaki İslam hareketlerinin de e, Türkiye liderliğindeki bir İslam birliğinden yana olacaklarını açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Bu hareketlerin hemen hemen hepsinde bir milliyetçi damar da var. Arap ülkede Arap dünyasında ve o milliyetçi damarın da çok ciddi bir şekilde Osmanlı karşıtlığıyla bir iç içe geçmiş olduğunu da biliyoruz. Zaten her halükarda şu anda dünyada, Arap dünyasında ve başka bölgelerde çok güçlü İslami hareketler yok. Var olan İslami hareketlerin de gözünü çevirdiği ülke Türkiye değil. Türkiye kendi derdiyle uğraşan bir ülke durumunda. Ekonomisi eskisi kadar güçlü değil. Demokratikleşme konusunda tam anlamıyla sınıfta kalmış durumda. Batı ile entegrasyon meselesi artık söz konusu bile edilmiyor. Böyle bir ülkenin cazibesi olsa olsa çok katı şeriat kuralları uygulayan bir şeriat rejimine geçmesi durumunda olur ki bu noktada da şeriat merakının çok fazla kaldığını Suudi Arabistan, İran, Pakistan gibi deneylerden sonra çok fazla kaldığını sanmıyorum. Yani toparlayacak olursak Türkiye'den birileri e, halifelik isteyebilir, ilafeti tekrar getirmek isteyebilir ama arkasından gelecek ya da İslami terminolojiyle söyleyecek olursak ona biat edecek çok fazla kişi bulamayacaktır. Bir örnek vereyim, Ayasofya meselesi şu anda Ayasofya ile İslam dünyasının bir tür bayraktarlığını yapma iddiasında Türkiye ve bir tür rövanş alınmış gibi orada Hristiyanlığın en önemli mabetlerinden birisi tekrar camiye döndürüldü. Hristiyan dünyasından çok fazla sayıda tepki geldi buna karşı çıkan. İslam dünyasından ne geldi? Sabah gazetesine baktım. Sabah gazetesi derlemiş. İvan, pardon, bir tek gördüğüm Hamas'ın Yurt dışı basın ofisinden sözcü Rafet Murra, yani Hamas lideri falan yok. Belki sonradan yapmıştır benim baktığım yerde. Hamas'ın yurtdışı dışı ofisi sözcüsü. Malezya'da İslam Teşekkülü'nün sözcüsü. Onun dışında şöyle şeyler var, destek verenler. Moritanyalı akademisyen Muhammed Muhtar Şankiti, Suriyeli gazeteci Siba Medvar, kuvvetli yazar Casim Elgays vesaire. Bunların hiçbirisinin adını daha önce duymamıştım. Duyanlar olabilir ama bir anlamı olduğu söylenemez. Ardından Anadolu Ajansı İvan yani Müslüman Kardeşler Hareketi'nin sözcüsü Talat Fehmi'nin bunu tarihi bir adım olarak tanımladığını bir açıklama yaptığını haberini yaptı ama e, Müslüman kardeşlerin artık e, Mısır'da pek bir gücü etkisi kaldığı kesinlikle söylenemez. Ee, diyelim ki oldu ama bununla İslam dünyasının hilafeti ilan etmek gibi bir şeye nasıl karşı kalkışacaksınız, arkanızdan kim gelecek? Hilafet... E, meselesi İslam'ın hep İslam dünyasının hep gündeminde. Mesela bu konuda 1953'te kurulmuş olan hizb Tarir Tahrir diye Kudüs'te kuruldu Filistinli birisi tarafından. Onun ana gündemi dünyaya İslam dünyasına tekrar hilafeti getirmek. E, bu konuda yıllarca çalışıyor ama Türkiye dahil birçok yerde çok marjinal bir grup. Bazı yerlerde belli bir gücü var ama gerçek anlamda küresel bir hareket olmasına rağmen hilafet fikrini e, İslam dünyasına, Müslümanların kafasına kazımaya e, kazımakta başarılı olamadı. Başka örgütler de var, kendini halife ilan edenler de var. En son IŞİD'in lideri Ebu Bekir El-Bagdadi kendini halife ilan etti biliyorsunuz. Sonra öldürüldü, yerine birisi geçti. Adını şu anda hatırlamıyorum inanın. O da herhalde kendisini halife ediyordur ama bunun da bir anlamı olmadığını biliyoruz. Sonuçta siz kendinizi halife ilan ettiğiniz zaman bunun bir etkisi olabilmesi için birilerinin size evet o bizim halifemizdir deyip size tabi olduklarını belirtmesi gerekiyor. Türkiye'nin böyle bir iddiayı, hele bugün, yarın da olacağını sanmıyorum, böyle bir iddiayı dile getirebilmesinin rasyonel hiçbir açıklaması yok. Bir diğer husus da tabii dünyanın geneli, küresel güçler vesaire. Bunlar her şey bir yana böyle bir e, Müsl dünya Müslümanlarının bir merkezinin olmasını e, ele hele bunun Türkiye olmasını isterler mi? Böyle bir şeyin hiçbir şekilde isteyeceklerini sanmıyorum. Yani engellemek için ellerinden geleni yapacaklardır ama şunu söyleyeyim engellemek için bir şey yapmalarına gerek yok. Gerçekleşebilecek bir şey değil. Tabii ki şunu da unutmamak lazım. Adnan Menderes 1955'te Demokrat Parti Meclis Grubu'nda yaptığı konuşmada siz isterseniz ilafeti bile getirebilirsiniz demişti. Bu o tarihte mecliste çok ağırlığı olan bir gruptu Demokrat Partisi. Yani yeterli e, oyu vardı ama tevessül bile etmedi bu laf ama hep bir yerde hafızalarda Türk siyasi hayatının hafızasında çok ciddi bir şekilde vardır. Tabii ki birileri isterlerse onun aritmetik karşılığını bulurlarsa bu konuda sesini çıkartmak isteyenleri bastır, bastırırlarsa tabii ki birçok şeyi yapmak isteyeceklerdir. Belki de yapacaklardır. Ama bir hilafeti geri getirmek gibi bir şeyin Türkiye'de mümkün olacağını hele bugün, hele Erdoğan tarafından e, hayata geçirilmek, geçirilebileceğini geçirilebileceğinin asla mümkün olduğu kanısında değilim. İstemezler demiyorum. İsteyebilirler. Belki istediklerini e, dillendirmezler. Bunun hayalini kuruyor, bunun hazırlıklarını yapıyor olabilirler. Ama ne Türkiye, ne İslam dünyası ki İslam dünyası diye bir şeyin olup olmadığı bile tartışmalı. Ne de genel olarak dünyanın gündeminde böyle bir mesele olduğunu asla düşünmüyorum. Dolayısıyla Ayasofya meselesi son karttı, oynandı. Şu ana kadar baktığımızda çok fazla getirisi olmadı. Bundan sonra zorlayacaklardır. Tekrar e, vurgulayayım. 24 Temmuz sağ sonrasında turlar gelecek. Anadolu'dan insanlar gelecek. Orası bir tür bir e, güç gösterisi alanına dönüşecek ama e, Türkiye'nin yaşadığı bu koşullarda Ayasofya gibi sembolik adımların e, doğrudan insanların ekonomik hayatıyla e, doğrudan teması olmayan kimlik üzerinden kurgulanmış adımların siyaseten e, bir getirisi olacağını sanmıyorum. Hatta tam tersine bunun bir çaresizlik sonucu yapıldığını düşünüp e, iktidarla olan mesafesini daha da açacak e, kesimler olduğu kanısındayım Evet söyleyeceklerim bu kadar iyi günler